Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Biz amcamızın evinde bir gün geçirme, 24 saat geçirme challenge yapacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Evet, bize lazım olan eşyalarımızı alalım. Ketçap lazım değil abi. Süt alalım. Ton balığı ben severim. Ton balığı alalım. Bir de kupamızı alalım. Orada biz amcanın çayını demler dökeriz arkadaşlar. Evet Vis amcacım. Evine gel.
Ne diyorsun?
Vis amca evine geliyorum.
Gelemezsin ki, bu ev benim evim. Kimse giremez bu eve. Sadece ben girebilirim.
24 saat evinde kalacağım.
Ya çok beklersin, ben seni yakalarım ki. Çık, çık lan oradan. Çık. Bak gidiyor gibi görünebiliyor ama seni hemen yakalarım.
Arkadaşlar bir gidiyor bir geliyor adamın işi belli.
Gel buraya. Bu eve giremeyeceksin. Bu ev benim evim.
Bir sen de kalkıp okula gitsene.
Wilson babanın evi.
Kalk bir okula git.
Sen kalk okula git. Çocuksun. Sana kötü bir haber vereyim.
Adam hissediyor ya. Heh.
Bir hafta kaldı okula.
Bu ne biçim bir haber şimdi?
Moralini alt üst ettim değil mi?
Arkadaşlar gerçekten etti. Gerçekten moralim alt üst oldu. Sizin de olmuştur.
Arkadaşlar gidin derslerinize çalışın, takdir teşekkür getirin. Boş boş geçmeyin.
Aynen abi. Öyle yapmayın. Enseme binme lan.
Binersem ne olur, ne yaparsın?
Bak eşyalarımı aldım. Oda seçeceğim kendime bir tane.
Git tuvalette kal.
Arkadaşlar gizli girdik. Şu an haberi yok ama kesin yakında olur.
Oh, gidim de bir güzel gezem, eğlenem, öğrenem.
Şöyle bir işlerimizi hallettik geldik arkadaşlar. Ya bir amca yapma yapma ya.
Lan sen bu eve nasıl girdin? Gel buraya. Haha, yakaladım yakaladım.
Ya niye yakalıyorsun beni?
Sen sor diye yakalıyorum.
Ne istiyorsun sorabilir miyim?
Evime gelmemeni.
Elmamızı da alalım bari, yeriz orada. Ah Vis amca ah.
Ne? Yine ne diyorsun, ne boş boş konuşuyorsun?
Hiç adam olmayacaksın değil mi?
Gel buraya.
Bak yine.
Sana bu evde rahat yok. Burası benim evim. Wilson babanın evi.
Tamam elmamızı attık abi. Şu kapıyı kapatalım gitsin burada. Abi buradaki bardakları gelir alır içeriz gece. Bakayım burada lazım olacak bir şey var mı?
Ha, çocuk sonunda korktu gitti evine. Rahat yatabilirim.
Ya biz amca evimdeyim ya. Canım sıkılıyor. Elim mi?
Yok, sakın gelme.
Arkadaşlar adam çağ öncesinden kalma. Telefona bakın.
Kıs o sesi. Tamam arkadaşlar. Bunu sandalyeleri atarım. Diğer kapılardan da girme şansımız olur. Tamamdır abi. Bu evde bir gün geçireceğiz. Of. Fener var fener.
Nerede var?
Benim evde.
Ha, sen fakirdin, fenerin ne işi var?
Gideyim de bir şuraya da atlayayım.
Nereye?
Ya bir amca bir sus.
Tamam ya, sustuk.
Hop. Attık arkadaşlar, atladık yani, zıpladık. Siz de bu sıra like'larınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unuturlarsa ne yapacaksın?
Bir amca buraya gelemiyor. Çok korkuyor. Değil mi amca?
Nereye?
Senin evinin tepesine.
Sen nasıl oradasın?
Ben oradayım şu an.
Seni bulursam kötü olur ama.
Balkondayım bir amca, balkon.
Gel buraya.
<clears throat> Tamam arkadaşlar, buraya geldik. Manken alacağız. Mankenlerle birlikte eğlenelim. Değil mi amca? Bak cam kırıldı.
Üf. Neredesin, tarif et.
Sen gelemezsin ki, çok korkuyor. Arkadaşlar trenin üstüne falan çıkamıyor. <clears throat> Tamam, mankenimiz burada. Mankenleri aşağı attık. Sonra anahtarı taktık. Arkadaşlar bu arada bu bölümler sizde açık olmayacaktır indirdiğinizde. Ben bunları parayla aldım. Aslında eskiden APK indirmiştim ama onu nasıl indireceğini çekemiyoruz maalesef. Şey oluyormuş, telif atıyorlarmış. O yüzden bir amca bir dur arkadaşlar, bir şey anlatayım.
Gel buraya. Oh, spor spor sağlıklı vücut.
Mankenleri sizi içeri koyacağım kanka. Arkadaşlar o yüzden onu çekemeyeceğim.
Gel yakalayacağım seni.
En iyisi bence siz de para verip alın diye düşünüyorum ben. Çünkü bence para vermek daha iyi benim için. Yani paranız yetmiyorsa.
Paranı boş boş şeylere harca tabii. Sonra da...
Sen boşsun değil mi?
Ya ben boş değilim ya. Oyunlar boş.
Arkadaşlar biraz pahalı ama 125 lira falan.
Alakası yok.
Sen bir dur kanka.
Durmazsam ne olur?
Arkadaşlar 125 lirayı verebilirseniz alın. Veremezsiniz. İndirme videoları vardır APK'da. Yani ben çekemiyorum maalesef.
Telif falan yer maazallah bir şeyler olur.
Aynen. Bir kere yedik, bir daha yemedim.
Yedi bu ha telif.
Sen yoktun be o zaman piyasada. Şuraya bir saklanalım abi, gelmesin.
Sen ne sanıyorsun beni?
Arkadaşlar Wilson dayı burada oturuyor. Şu an haberi yok abi.
Oh çocuk korktu gitti evine, rahatım.
Bahçede fıldır fıldır geziyor.
Gidem şu çimlerimi biçsem. Yok ya, baş baş çimler.
Tamam arkadaşlar. Wilson dayının evindeyiz. Evinde macera yaşayacağız. Bu kapıları kapatalım da yavaşlasın. Sobamız da cayır cayır yanıyor. Oh mis gibi. Evet arkadaşlar sessiz olmamız lazım. Arkadaşlar bir bakmayın, tuvaletimi yapacağım. Oh işimi giderdim. Ben yere yapmışım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Biz amca temizler. Oh bir ellerimi yıkayayım. Ellerini yıkamayı unutmayın. Tamam abi. <clears throat> Şık. Ya bir de duş alayım ya. Sence içeri girmez inşallah. Arkadaşlar bayağıdır yıkanmıyordum. Baksana su bozuk. Yok yok yok. Of, fokur fokur yıkanıyorum arkadaşlar. Mis gibi yıkanıyoruz. Siz de like'larınızı atmayı unutmayın. Bir amca içeri dalarsa çok sıkıntı çıkacak. Vallahi karşılaşmadığı bir pozisyonda karşılaşıyorlar. Ne şu anda bahçede gezdim. Oh banyomu da yaptım.
Ne banyosu ya?
Senin evinde banyo yaptım.
Sen benim evimde misin?
Evet.
Oraya gelirsem kötü olur. Koş Wilson koş baba.
<laughs> Hikaye kitabım da burada arkadaşlar, okuyayım gece. Bahçede fışır fışır sesler. Buraya mı geliyor lan? Buraya geliyor. Arkadaşlar son saniye saklanmış.
Hani burada değil.
Banyoyu kontrol etmeye geldi herhalde.
Banyoya bakayım. Yok ya, orada da değil. Neyse geri diye gideyim, belki oradadır. Koş Wilson.
Lan bir karar ver.
Koş Wilson baba.
Kuzum o.
Bu tarafa gidelim. Hani benim evimde yok.
Camdan geçti arkadaşlar, kafasını gördüm, tekrar gelecek. O yüzden çıkmıyor. Çıkarsak ölürüz. Yani yakalar bizi, öldüremez. Tamam tekrar.
Burada değil.
Sen sabah akşam burada böyle dolanacağım.
Sen buradaymışsın. Tekrar gelirsin, seni göreyim.
Keşke demeyin.
Tamam arkadaşlar. Odamıza geldik. Manken bir. Arkadaşlar manken namaza durdu. Karışmıyor bana. Secdeye yattı. İyi namazlar kanka. Allah kabul etsin. Kapıyı... Ne oldu lan? Şu kapıyı da kapatalım. Arkadaşlar sessiz olun. Manken namaz kılıyor. Bir sen de namazını bozmasın manken.
Ya ne diyorsun ya? Kıble yalnız o tarafta değil ki.
Senin evde o taraf kıble. Sen bilmiyorsun tabii namaz kılmak için kıblenin nerede olduğunu bilmezsin. Of arkadaşlar.
Sen benim evimde misin?
He.
Hangi oda?
En üst oda.
Koşusun baba koş.
Şuradan yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Acıkmış mı ya?
Ne yapalım?
Çok açım. Yedim doydum arkadaşlar. Kanka sen niye oradasın? Gel bir sonra seni tekme yedim mi? Gel seni de buraya koyalım. Kanka düzgün dur. Abi durmuyor ki. Oo uzandı arkadaşlar. Kanka az bana da yer vereydin. Geliyor.
Gel buraya.
Gördü beni.
Hani en üst odadaydın, tam üst odaya çıkacaktım.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Gel buraya.
I am rather busy.
Nerede ya? Gelmiyor mu? Geliyor arkadaşlar şaka. Ey.
Nerede bu? Göremiyorum.
Gördü lan. Kaç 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 kaç.
Gel buraya, yakalayacağım seni. Koş Wilson baba, koş Wilson baba.
Lan kapının arkasına sıkıştım arkadaşlar.
Yakaladım, yakaladım.
Sen bu kapının arasına niye şey koyuyorsun?
Sensör diye.
Su.
Oh, yakaladım, evine gitmiştir artık, rahatlayabilirim.
Arkadaşlar tam challenge'ımız gerçekleşecekti ya. Gidip yatayım da challenge gerçekleşsin bari.
O kutu sesi neydi ya? Uykum bölündü.
Sen uyuyor musun?
Uyumaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar şurayı bir kapının önüne bir barikat kuralım. Manken sen de ben burada yakalanmış televizyon izliyorsun ya. Ayıp değil mi kanka? Terbiyeye bak. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup yorum yazmayı unutmayın. Değil mi Semsa?
Granny'yi izliyorsunuz tabii, beni izlemiyorsunuz. Çok küseceğim size.
Granny daha iyi çünkü.
Ne?
Şaka şaka.
Granny'yi gider tek lokmada yerim.
Sen. Granny beni yedi oğlum, seni de ya. Manken yeter uzandın kanka, biraz da ben oturacağım. Kalk. Kalk düzgün otur. Yere girdi arkadaşlar. Tamam manken oturdu kanka. Rahat mısın? Ben de yanına geleyim bari.
Aa, noodle. Arkadaşlar bayılırım noodle'a. Bir oturayım bir noodle yiyeyim. Of, çok lezzetliydi ya, bitirdim. Çok çabuk bitti. Sen yarısını yemiş. Sen noodle'ını bitirdin.
Noodle'ım mı var benim?
Sen noodle'ını yok mu?
Var mıydı?
Televizyonu yere koyalım arkadaşlar. Bayağı saat geçirdik burada. Manken kanka al sana çay. Dur. Ye bakalım. Televizyon işte abi. Wilson baba neredesin Wilson baba?
Sen neredesin?
Manken kanka. As. Manken arkadaşlar secdeden kalkamadı galiba. Belli bir kırıldı. Wilson sen hiç namaz kılıyor musun?
Sabah akşam kılıyorum. Seni kovalamaktan ezanı duyamıyorum.
<coughs> Arkadaşlar benim kafamı ezan duyamıyormuş. Tamam şunu alalım arkadaşlar, Nesquik gibi bir şey. Bir de süt alalım, karıştır yeriz.
Bende de Nesquik vardı, sende de mi var?
Var var.
Ha.
Arkadaşlar Nesquik'ini alalım. Tamam, dolabı kapatalım. Adam üşenmiş, dolabı kapatalım. Şimdi sen bahçede gezmeye devam et.
Niye sen de gel, gel birlikte gezek.
Sen niye gecenin bu saatinde bahçede geziyorsun?
Çimleri koruyorum. Karıncalar yuva yapmış, gelip bir eşek bozmasın.
Neyse.
Acaba eşek kim?
Acaba.
Acaba?
Şunları şuraya koyalım da manken birazdan yapar yeriz kanka. Tamam mı? Durun arkadaşlar, şunları şuraya koyalım. Nesquik'i de koyalım. Lan bunu yemiş, içi boş. Ya arkadaşlar ya içi boşmuş. Tüh, bir amca ya. Niye Nesquik'in içi boş?
Seninkinin içi dolu mu?
Seninkinin boş.
Sen nereden biliyorsun benimkini?
Bilmem.
Sen yoksa benim evimde misin?
Evet.
Koş mutfağa, koş mutfağa.
Manken kanka. Gel birlikte namaza duralım. Geliyor geliyor. İsa amca.
Bu odada olduğunu tahmin etmiştim.
Lan manken namaz kılıyordu.
Gel.
Manken namaz kılıyordu.
Bana ne? Yakaladım. <laughs> Bir sonun gücünü gördü herkes.
Arkadaşlar mankenin ne yaptığını gördünüz mü? Namaz kılıyordu. Sen niye böyle bir şey yaptın?
Sen sor diye yaptım. Allah Allah.
Arkadaşlar. Aa, yatmışım. Arkadaşlar bir anda sabahtı, geldim yatağın üstünde bir anda yatmışım. Of, saat kaç olmuş ya? Mal beni görmemiş burada.
Bu çocuk saatlerdir nerede? Yok bulamadım. Yoksa dediğini yapıyor mu? Hayır, inşallah yapmıyordur.
Arkadaşlar.
Ya yaparsa?
Aa, elimi yüzümü yıkayım ya. Saatlerdir buradayım.
Gidip bütün evi aramam lazım.
Arkadaşlar sizin için bir amcanın önünde saatlerdir kalıyorum. Bir like atmanızı öneririm.
Hayır, hayır, olamaz böyle bir şey. Evde kesin kalıyor, kesin kalıyor ya. Yeter ya, yeter.
Televizyon açtım Bis amca.
Televizyon odasında. Hangi televizyon?
Burada arkadaşlar.
Evet, hangi televizyon olduğunu buldum. Gel buraya.
Bis amca 24 saat kaldım senin evinde. Hayır kaldım.
Kalamayacaksın, yeter. Arkadaşlar dediğini yapıyor.
Arkadaşlar kaldım.
Saatlerdir ben seni nasıl görmedim?
Yatıyordum, yataktaydım. Battaniyenin altındaydım. Ama nasıl görmedin sen?
Nasıl görmedim? Bakmadım ki.
Sen mal gibi orada koşarsan sonu bu.
Of. Yeter ya.
Arkadaşlar Bis amca beni görmedi. Burada mışıl mışıl yattım.
Çocuk dediğini yaptı.
Challenge'ımızı tamamladık. Başka challenge'larınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yani Bis amca artık yeter yani. Gel yakala bari.
Git evine hadi.
Ağlama. Çok ağlıyorsun.
Yürü.
Bis amca paşam. Beni görmedi, kaçtı. Bis amca gece körleşiyor arkadaşlar. Bis amca.
Etraf karanlık olduğundan görmüyor olabilir miyim?
Ben niye seni görüyorum?
Gördüm, gel buraya, yakalayacağım seni, gel.
Bu sefer yaka gel. Arkadaşlar o benim üstüme mi uçtu?
Yakaladım.
Ben mi onun üstüne uçtum? Belli değil. Neyse. Bis amca arkadaşlar bu videoya kaç like atsın?
86.
Arkadaşlar 100 like atın. Atmayacaklar biliyorum ama inşallah izlenme gelir, abone gelir. Bakalım.
Atan aslanlar vardır.
Aynen. <clears throat> Neyse bugünlük bu kadar oldu Bis amca.
Görüşürüz, daha konuşmayın benden.
Diğer evini soyma challenge'ı falan da yapacağım daha.
Saçmalama.
Bütün evini soyacağım. Boş kalacak.
Ya bir git.
Ya da bütün eşyaları bir odaya doldurma challenge'ı. Yapabiliriz öyle şeyler. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bis amca hoşça kal.
Görüşürüz. Yok, görüşmeyecek seninle arkadaşlarla görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.